Selamlar arkadaşlar. Bugün bu önümüzdeki günleri değerlendiriyoruz. Şimdi sıcaklık durumuna bakıyoruz. Sıcaklıklar nasıl? Şimdi yirmi sekiz yirmi dokuz Aralık'ta sistem beklentisi vardı. Şimdi o sisteme bakıyoruz. yirmi sekiz Aralık tarihinde. Aynı geçen sene beş altı Ocak'ta Kafkaslara geçen soğuk hava dalgası vardı, çok yüksek. Ona benzer bir şekilde yine Karadeniz üzerinden geçiş yapmak üzere yirmi sekiz Aralık ve yirmi dokuz Aralık. Şöyle Doğu Karadeniz'e sıfır, böyle on dereceye kadar düşüyor. Yüksek kesimlerde kar şeklinde yağışlar da olur. yirmi sekiz ve yirmi dokuz Aralık'ta. Şimdi daha sonraki sistemlere bakıyoruz. Sıcaklık yine artıyor. Ay yirmi sekizinde batı bölgelerde. Sonra Ocak ayına kadar herhangi bir soğuk hava dalgası yok. Yani normallerin üzerine gidiyoruz. Olur böyle. El akışlarında böyle ılıman geçen zamanlarda var. Şimdi Ocak ayında en az iki tane sistem alacağız. Şimdi onun tarihlerine bakıyorum. Modeller tam çözemiyor sistemleri tabii doğal olarak. Bir de kutup bölünmesi var. Ocak ilk günleri sıcaklıklarda azalma bekleniyor. Daha sonra Ocak ayında da hareketlilikler var. Soğuk hava dalgası ihtimali de var. beş altı Ocak'tan itibaren. Sonra bir sıcaklıklar dalgalanıyor böyle altı yedi Ocak gibi. Yine sıcak hava atağı var. Ilık hava atağı diyebiliriz. Mevsimine göre altı yedi Ocak civarında akabinde Balkanlar üzerinden sistem soğuk hava dalgası giriş yapabilir. on Ocak civarında daha sert soğuklar şu an için öyle gözüküyor. Ocak ayındaki sistemler çok büyük potansiyel. Eksi on beş, eksi yirmiler var Karadeniz üzerinde. Şimdi Ocak ortasında da büyük sistem alabiliriz. on beş, on altı, on yedi Ocak civarı. Bir de altı ile on Ocak civarında bir sistem alabiliriz. İki sistem alma ihtimalimiz çok yüksek. Birkaç gün, üç dört gün içinde netlik kazanır Ocak ayındaki sistemler. Böyle sistemler öyle gelsem mi gelmesem mi diye bir sağa yatıyor, bir sola yatıyor.
Evet. Şimdi Ocak ayı içerisinde altı on Ocak arasında bir sistem alacağız. on on bir. Çok yüksek potansiyel. Bir de E C M P uzun vadeli kırk beş günlük kar birikim haritası var. Ona bakacağız. Ne kadar kar beklentisi var. Toplam kırk beş gün içinde. E C M P uzun vadede çok başarılı değil ama yine de bakacağız. Yine en azından ana fikir olarak bir soğuk hava dalgaları beklentisi var Şubat ayına kadar. Ona da birazdan bakacağız. Yağışlara bakalım. Yağış durumuna bakıyoruz. Son güncel yağış durumu nasıl? Ay sonuna kadar kaydeder yağış yok. Genelde kurak, ayazlı, sis, buz, ayaz geceleri yüksek basınç etkisindeyiz. iki Ocağa kadar. bir iki Ocak gibi. Yağışlarda hemen kıpırdama var. bir iki Ocak gibi. Yine en azından yağış başlıyor batı bölgelerde. Bu yirmi üç yirmi dört Aralık'taki sistem gibi yine bir sistem daha gelebilir. iki üç Ocak civarında yine Batı Karadeniz kesimleri kar. Kıyılar böyle karlı karışık sınırına geliyor. Soğuklar biraz kuzeyde kalmıştı. Yine karayel desteğiyle daha alçak kesimlerde yağışları kara çevirebiliyor. Biliyorsunuz. Karayel olduğu zaman sekiz yüz elli milibarda sıfır eksi bir olsa dahi bin beş yüz metrede yer sıcaklığını sıfır derecelere yakın düşürebilir. Düşürüyor da geçen de gerçekleşti. E, normalde çoğu tahminciler Aralık'ta kıyılara kar beklemesin diyordu ama burada sekiz yüz elli milibarda e, uzun vade tabii eksi sekiz de bazen yetmiyor ama o, o Poyraz olduğu zaman, deniz üzerine ettiği zaman Poyraz, o zaman eksi sekiz eksi dokuzda bile sulu kar yağıyor tutmuyor e, kıyılarda. Ama karayel olduğu zaman sıfır eksi bir izotermi yeterli. E, karayel havayı çok soğutabiliyor. Evet, sonra iç kesimlere kar dedik. Yağışlar az ama yağışlar şu an için az. Yağmur olarak başlıyor. İç kesimlerde kara dönüyor. Soğuklar çok kuzeyde kaldı. Yine geçen yirmi üç yirmi dört Aralık'taki sistemde soğuklar Karadeniz, Orta Karadeniz'den giriş yapıp doğuya çekilmişti. Güneybatı bölgeleri etkilemedi. Sonraki sistemlere bakıyoruz. dört Ocak, beş Ocak'ta böyle bölgesel yağışlar var. altı yedi Ocak'ta daha geniş alanlarda, sekiz Ocak'ta özellikle yedi sekiz Ocak civarında yağışlar hem artıyor hem soğuklar da kuvvetini artırıyor. Direkt kar şeklinde iç kesimlerde.
sekiz, yedi sekiz Ocak'tan itibaren soğuklar daha uzun süreli olacak gibi duruyor. Gelen yağışlar genelde iç kesimlere kar yapıyor. Sonra on on bir Ocak'ta da karlı sistem, kar yağışları var. Deniz etkili kar yağışları devreye girmiş on Ocak civarında. Şimdi kar birikimine bakalım. E C M F'nin kırk beş günlük kar tahmini nasıl? dokuz Şubat'a kadar olan kar birikimine bakıyoruz. Şimdi burada kar en az görecek bölgeler Güneydoğu sınır çevreleri. Şöyle en ince yani beş santimle yedi buçuk sekiz santim on santim arasında diyelim. Aslında o da yok da en güneyde. O aralarda bir de Ege'nin en kıyı kesimlerinde de on üç santim. Bu tek bir sistem değil. Ha, büyük çok sert sistem gelir. Mesela Ocak ortasında on beş yirmi Ocak civarında o zaman belki beş altı santim yağabilir. Evet, genel toplamına bakıyoruz. Antalya sahillerinde pek kayda bir yağış yok. Şey, kar birikimi yok. Ama iç kesimlerde var. Sadece Orta Anadolu'da kar birikimi az. Böyle elli santim falan, böyle Konya'nın kuzey kesimleri, böyle Ankara'nın güney kesimleri çevresi. Ama kuzeyde Ege'nin doğu kesimlerinde yetmiş seksen santim, seksen küsur santim. Şimdi en yüksek kar miktarı Doğu Karadeniz, Orta Karadeniz, Marmara'nın doğusu. Sonra Doğu Anadolu, e, Muş, Bitlis, Hakkari arası. Sonra bakıyorum Doğu Akdeniz'in kuzey kesimleri, Kahramanmaraş hattına doğru böyle. Onun da kuzey kesimleri biraz daha. Çok kuzeyde kalmış. Buralar doksan doksan beş santim civarında. yüz elli santimde Kuzey Karadeniz kıyıları yüz elli yüz yetmiş santim kar birikimi vermiş. Batı Karadeniz, Orta Karadeniz arasına. Marmara'nın doğusu da şöyle yüz otuz santim var. yüz otuz santim var. İstanbul'da doğuda kaç? Bir altmış santim var. Anadolu yakası biraz daha Boğaz şeridinde. E, tabi bu kar birikimler birebir gerçekleşmez. Bu e, fazla da çıkabilir, eksik de olabilir. Ya sıcaklık sorunu olursa eksik çıkar. Zaten önceki senelerde ben biliyorum. Ama sıcaklık olmazsa bu ikiye bile katlar. Üçe bile katlar. Çünkü E C M F deniz etkili yağışları çözmüyor. Çözemiyor daha doğrusu. Sadece cephelerden gelen yağışları şey yapıyor. E, santimle etkiliyor. Şimdi burada vortex de var büyük ihtimalle. Vortex oluşur. Vortex oluşursa kuzeydeki yağışlar daha da artar.
E, en azından Şubat'a kadar iyi bir görüntü diyebiliriz. Çok iyi yani. Bu daha bundan da iyisi olmaz. Şuraya bak. Ya Balkanların en fazla alan yer altmış. Bizde üç katı. Şimdi Balkan'ın şeyi geçti. Sıra bize geçti. Balkan sistemleri aldı bitirdi. Artık patern değişti Ocak'ta. Artık büyük sistemler var. Şeyde de fazla yok. Gürcistan tarafında da fazla birikim yok. Dağlara bile kırk santim var. Sadece bir Gürcistan sıra dağlarında var. Oralar olur. Oralarda var. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.